Sen ailesinin bütün yükünü sırtında taşıyan çok mutsuz bir adamsın.
Boran abimin videosunu kim gösterdi Ali'ye abi? Belki de Mine'den kopamayışının altında başka bir sebep vardır. Ona tutunuyorsun çünkü bırakırsan Ali'ye aşık olmaktan korkuyorsun.
Seni dinliyorum.
Söyleyecek bir şeyim yok. Söyleyeceklerimi mahkemede söyledim.
Yeni bölümde Alya ve Cihan ayrılmayacak, beraber konağa dönecekler ve engelleri beraber aşacaklar.
Ali'den suç.
Alya'nın başı belaya girecek. Mina Cihan'dan ayrıldığı için acısına dayanamayacak ve Alya'dan acısını çıkarmaya çalışacak, İftira atacak. Ama Cihan sayesinde Alya iftiradan kurtulacak. Sadakat Hanım da sorun çıkarmaya devam edecek. Zerrin'e de her bölüm bir talip çıkması ve onun her bölüm evlenmesi Kaya'yı sınırlarını zorlayacak. Bu zorlu süreçte hep Cihan Kaya'yı yanında olacak. Kaya Zerrin'i zorla evlenmekten bu sefer de kurtaracak. Şahin de eninde sonunda cezaevinden çıkacak ve düşman ailelerle savaşacak. Alya ve Cihan arasında da kısa süre içerisinde aşk itirafları gelmeye başlayacak. Benden şimdilik bu kadar. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.